bunları imha etmek, sonra da teşhis etmek son derece zor. Yani bu anlamda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ortaya koymuş olduğu erk son derece önemli. Yani hangi manada? Sadece yaptığıyla değil, yapacaklarıyla, yapabilecekleriyle de ilgili son derece önemli mesajları kendi içerisinde barındırıyor. Çünkü bu coğrafyada, yani şu an etki üretmeye başladığımız coğrafyadaki en önemli özellik bu tür faaliyetlerdir, güç faaliyetleridir ve istihbarat faaliyetleridir. Bu noktada açıkçası Milli İstihbarat Teşkilatı hem Doktor Hüseyin, hem Sofu Nurettin, hem Mamzeki Şengali, çünkü orada da Milli İstihbarat Teşkilatı Silahlı Kuvvetlerimizin bir işbirliği vardı. Böyle bir başarının altına imza attılar ve en önemli figürlerini, yani Mahmur'un en önemli iki figürünü etkisizleştirdiler.
Hı hı.
Şimdi bu örgüte pek çok sorgulamaya sebebiyet verecek. Yani bu sorgulamanın yapılmaması için de açıkçası ellerinden gelen her türlü dezenformasyonu yapıyorlar. Hayır, işte ölmediler, hayattalar, işte eski görüntülerini falan paylaşıyorlar. Örgüt içerisinde ortaya çıkan sorgulamaları ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bir yandan dezenformasyon, bir yandan baskı, bir yandan ikna çabaları, bir yandan örgüt içinde işte psikolojik harekat filan. Yani PKK bu noktada açıkçası çok sıkıştı. Özellikle son dönemde vermiş olduğu lider kayıpları nedeniyle. Çünkü örgütün alt kadroları şu soruyu soruyor. Yani en iyi korunan, en iyi himaye edilen, gerek korunmasını hem de gizline son derece dikkat edilen bu tür figürleri eğer takip ediyorlarsa bize de yapmazlar. Şimdi böyle bir temel fotoğraf var.
Hı hı.
Bu temel fotoğrafın içerisinde şu da önemli tabii. Yani Mahmur Türkiye'den 160-170 kilometre kuş uçumu uzakta. Yani en uzak erişim alanlarından bir tanesi PKK'nın. Şimdi böylesine bir alanda kendileri son derece güçlü. Yani bu kamp zaten öyle kuruldu. Türkiye'den kaçan PKK'ların aileleri üzerinden kurulan bir kamp burası. Sonra şeyi çok değişti. Şimdi daha sonra işte Birleşmiş Milletler'in himayesi altına falan alındı. Bir de farkındasınız, Türkiye vurduğu zaman adamları kampın içerisinde vurmuyor. Kampın etrafında, dışarıda vuruyor. Yani gerçek zamanlı çok iyi bir takibin olduğu da kendisini gösteriyor. Yani her tarafından bakıldığında ben Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu noktada kabiliyet ve kapasitesinin hangi seviyeye geldiğini göstermesi açısından da son derece önem taşıyor. Yani buyurun.
Siz az önce de aslında değindiniz, bunu biraz daha açalım istiyorum ben. Bu, ciddi kayıplar veriyor terör örgütü. Bunun psikolojik etkilerine de siz az önce değindiniz aslında ama bunu birazcık daha açacak olursak bundan sonra ne olur, ne tür operasyonlar yapılır? Bunu da konuşalım istiyorum.
Şimdi Nihan Hanım şöyle bir şey var. Yani bazı arkadaşlar işte Sincar'la ilgili, Mahmur'la ilgili son derece iddialı cümleler kuruyorlar. Yani ya devletimiz bu noktalarda bakın, şu akıllı bir devlet odur ki zafer kazanmayacağı bir savaşa girmez. Şimdi buradaki bileşenler sadece PKK'dan ibaret değil. Yani PKK var evet. İşte örnek Mahmur'u şey yapalım. 9 Ekim'de Irak Bölgesel Yönetimiyle Merkez Hükümeti bir anlaşma imzaladılar ve dediler ki biz burayı arındıracağız, temizleyeceğiz. Çok güzel. Bize destek verdik, teşvik ettik. Sonra çok daha karmaşık bir hale geldi. PKK vardı, YBŞ vardı, işte sözde halk direniş örgütü vardı, direniş birlikleri var falan vardı. Şimdi Peşmergeler de var. Şimdi Irak Federal Polis Tümenleri de var. Şimdi Irak ordusu da var. Haşdi Şabiler de var. Karman çorman bir yere dönüştü. Şimdi burada Türkiye'nin buna gücü yeter. İnsanların bununla ilgili bir şey olmamalı. Kaygısı veya şüphesi olmamalı. Türkiye isterse bugün şeye kadar iner, Bağdat'a kadar iner. Yani güçle ilgili. Ama çok değişik hassasiyetler var. Şimdi bunlardan bir tanesi bu oradaki Haşdi Şabiler, Maşdi Şabiler üzerinden mezhep fitnesinin, mezhep savaşının bir parça olma riski var.
Hı hı.
Bir diğer tarafıyla değişik ülkelerle karşı karşıya kalma riskleri var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri var, İran var, İran üzerinden Rusya var, İsrail var, bir takım Arap ülkeleri var ve Irak merkez hükümeti var. Zaten devlet son derece istikrarsız. Şimdi sizin yapacağınız harekatla birlikte çok daha farklı denklemler ortaya çıkacak.
Hı hı.
Türkiye şunu hesap ediyor. Şunu, Irak'ın parçalanmasını hesap ediyor bakın.
Buyurun, buyurun.
Ama Türkiye Irak'ın parçalanmaması için, Suriye'nin parçalanmaması için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Hı hı.
Şimdi hassas noktalar, yani Sincar, Mahmur. Çünkü oraya hançerinizi soktuğunuz an terör kordonu kesersiniz.
Hı hı.